Sosyokavramatikte Osmanlı Devleti'nde ıslahat hareketleri. İlk olarak ıslahat nedir? Islahat, daha iyi duruma getirmek için yapılan değişiklik, düzeltme veya iyileştirme, reform demektir. Osmanlı Devleti ise gerileme döneminden başlayarak zaman zaman Batı'yı örnek alarak bir takım yenileşme ve ilerleme atılımları yaptığını görmekteyiz. Nedenlerine bakarsak, ilk olarak on altıncı yüzyılın sonlarından itibaren siyasi, askeri ve ekonomik alanlarda eski gücünü yitirmeye başlaması. İkinci olarak coğrafi keşiflerin Osmanlı Devleti'nin ekonomisini olumsuz yönde etkilemesi ve Osmanlı'nın eski ticaret canlılığını yitirmesi ve vergi gelirlerindeki azalmalar. Üçüncü olarak israfın artması ve devlet hazinesinin boşalması ve özellikle Anadolu'da çıkan ayaklanmalar üretimin azalmasına sebep olmuştur. Dördüncü olarak Kapıkulu askerleri ekonomik durumu bahane ederek isyanlar çıkarırken padişah ve devlet görevlilerini değiştirmeye başladılar. Böylece devlet otoritesi sarsıntıya uğradı. Disiplini kaybolan ordu özellikle Avrupa orduları karşısında büyük yenilgiler aldı ve bu şekilde fetihler durduğunu görmekteyiz. Ve özellikle on yedinci yüzyılda ıslahatlar daha çok askeri alanda yapılmıştır. on sekizinci yüzyıla geldiğimizde ise artık Avrupa örnek alınmaya başlamış ve bu doğrultuda haberleşme, eğitim, ulaşım, bankacılık, basın yayın gibi alanlarda yeni kurumlar kurulduğunu görmekteyiz. Ve bunun ilk örneği Lale Devri. Lale Devri bin yedi yüz on sekiz bin yedi yüz otuz yılları arasında gerçekleşmiştir. Lale Devri bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması ile başlayıp bin yedi yüz otuz Patrona Halil İsyanı ile sona ermiştir ve on iki yıl boyunca bir barış dönemi yaşanmıştır. Ve bu dönemin padişahı üçüncü Ahmet, sadrazamı ise Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'dır. Bu dönemde yapılan yeniliklere bakarsak ilk defa Avrupa başkentlerinde geçici elçilikler kurulduğunu görmekteyiz. Bu sayede Avrupa'daki gelişmeler daha yakından takip edilmiştir. Daha sonrasında bin yedi yüz yirmi yedi yılında ilk Türk matbaası kuruluyor ve burada basılan ilk eser bir sözlüktür, Vankulu Lügatı ve matbaa sayesinde çok sayıda kitap basıldı ve kitaplar ucuzladı ve böylece daha çok insan kitaplardan faydalanmaya başlamıştır. Kütüphanelerin sayısı artıyor. Bu sayede eğitim ve bilimde önemli gelişmeler sağlanmıştır. Yani kültürel alanda Osmanlı Devleti'ni olumlu yönde etkilemiştir. Daha sonra matbaanın kağıt ihtiyacı karşılanabilmesi için Yalova'da bir fabrika kuruldu. Tulumbacı Ocağı kurularak Yeniçerilerden bir itfaiye bölüğü oluşturuldu. Sağlık alanında çiçek aşısı uygulamaya başlandı.
Kumaş ve çini muayenehanaların açıldığını görmekteyiz. Ayrıca bu dönemde Avrupa mimarisi örnek alınarak bir takım eserler yapılmıştır. Ve sivil mimari gelişiyor. Özellikle ahşaptan binalar yapılmıştır. Ve bu dönemin en önemli eseri üçüncü Ahmet Çeşmesi'dir arkadaşlar. Ve burada anlattıklarımıza baktığımızda dikkatimizi çeken ne? Lale Devri'nde kesinlikle askeri alanda bir ıslahat hareketi yapılmamıştır. Haberleşme ve iletişim alanında baktığımızda ise bin sekiz yüz otuz bir yılında ilk Türkçe resmi gazete olan Takvim-i Vekai gazetesi yayınlanmaya başlamıştır. Peki bu gazetenin amacı nedir? Haber yayınlamak, halkı eğitmek, devletin uygulamalarını duyurmaktır. Gazetede iç ve dış haberler, askerlik işleri, bilimler, tayinler, ticaret ve fiyatlar bölümü bulunmaktaydı. Ve Takvim-i Vekai sayesinde ticaret ve fiyatlar bölümleriyle ticarete büyük katkı sağlanmıştır. Daha sonra bin sekiz yüz kırk yılında Posta Nezareti, Posta Bakanlığı'nın kurulduğunu görmekteyiz. bin sekiz yüz elli beşte Telgraf Müdürlüğü kuruluyor ve daha sonra bin sekiz yüz yetmiş bir yılında ikisi birleştiriliyor arkadaşlar. Ulaşım alanında bakarsak Osmanlı Devleti'nde ilk buharlı gemi bin sekiz yüz yirmi sekizde İstanbul'da kullanılmaya başlanmıştır. İngiliz yapımı olan Swift'tir ve İstanbul halkı buna Bu adını vermiştir. Ve ulaşımı daha düzenli hale getirebilmek için bin sekiz yüz elli bir yılında Şirket-i Hayriye kuruluyor. Günümüzdeki ismi ise artık şehir hatlarına dönüştürülmüştür. İkinci büyük atılımın demiryolu yapımında gerçekleştirildiğini görmekteyiz. İlk olarak bin sekiz yüz elli altı yılında Aydın ile İzmir arasında demiryolu yapılmıştır. bin sekiz yüz seksen sekizde İstanbul'u Avrupa'ya bağlayan demiryolu hizmete girdi. Orient Express adını taşımaktadır. Ve daha sonra İstanbul'dan Bağdat'a ve Medine'ye kadar uzanan demiryolları yapıldı. Ve demiryolu ticari açıdan da büyük önem taşımaktadır. Ülkenin zengin yeraltı ve yerüstü kaynaklarının işletilmesi ve elde edilen ürünlerin ihtiyaç duyulan yerlere ulaştırılması kolaylaşmıştır. Örnek verecek olursak, demiryolu yapımından önce buğday nakliyatı elli bin ton iken Anadolu'da bin sekiz yüz doksandan sonra altı yıl içerisinde sekiz katına çıkmıştır ve bu sayede ticaret gelişiyor, ithalat ve ihracattan alınan gümrük vergileri de artmıştır ve Osmanlı Devleti bir anlamda dış borçlarını ödemeye başlamıştır. Eğitim alanında ilköğretim İstanbul'da zorunlu ve parasız oldu. Devlet memuru yetiştirmek için Mektebi Marifi Adliye adıyla hukuk eğitim veren bir okul açıldı. Ortaokul seviyesinde eğitim veren rüştiyeler, lise seviyesinde eğitim veren idadi ve sultaniler açıldı. Avrupa'ya öğrenciler gönderildi. Mektebi Tıbbiye Tıp Okulu Ve Mektebi Harbiye Harp Okulu açıldı. Kız Rüştiyeleri açıldı. Öğretmen yetiştirmek amacıyla Darül Muallimin ve Darül Muallimat adıyla kız ve erkek öğretmen okulları açıldı. Ve son olarak ise yüksek öğretim seviyesinde eğitim veren ve Türkiye Cumhuriyeti zamanında İstanbul Üniversitesi adını alacak olan Darülfünun açılmıştır arkadaşlar. Son olarak askeri alana bakarsak üçüncü Selim zamanında Nizam-ı Cedid adında bir ordu kuruluyor ve bunun ihtiyaçlarını karşılamak için İrad-ı Cedid adında bir hazine oluşturulmuştur. İkinci Mahmut bin sekiz yüz yirmi altı yılında Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmıştır ve devlet otoritesine karşı koyan Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla artık padişahın otoritesi güçlenmiştir arkadaşlar ve bir anlamda yapılacak olan ıslahatların önü de açılmıştır. Yeniçeri Ocağı'nın yerine Asakir-i Mansure-i Muhammedi adıyla bir ordu kurulmuştur. Ve ordunun subay ihtiyacını karşılamak için harp okulu, doktor ihtiyacını karşılamak için ise tıbbiye açılmıştır ve son olarak Sekban-ı Cedid Ocağı kurulmuştur. Ne diyoruz? Sosyo kavramatikten ayrılmıyoruz.